Evet, şimdi de gördüğünüz basınç şalterini ayarlayacağız. 3,5 ila 5 bar arasında çalışacak şekilde ayarı nasıl yapılıyor onu göreceğiz ve ayarlayacağız. Gördüğünüz plastik kabını sökeceğiz. İçerisindeki ayar yerleri ortaya çıkacak birazdan. Evet, gördüğünüz gibi iki vidası vardı. Onları söktük ve üst kapağını çıkarttık. Şimdi bunu kenara koyalım. Basınç şalterinin içini görebiliyoruz. Şimdi burada iki tane ayar vidası var. Göstermeye çalışalım. Birisi bu. Birisi de şu. Şimdi bununla ve bununla bu ayarları yapacağız. Şimdi öncelikle bunu üst basınç değerini ayarlayacağız. Bunu da difaransiyel, yani üst basınç seviyesini ayarladıktan sonra 1,5 bar altı olacak şekilde bunu ayarlayacağız. Başlama yeri. Şimdi bunu gösterelim. Evet, öncelikle bir hidroforumuzu çalıştıralım. 3.7 civarında şu anda su basıncı. Şimdi ben musluğu açıyorum, suyu boşaltıyorum ve basınç düşecek. Evet, yavaş yavaş düşmeye başladı. 3.5'a şu anda hemen hemen düştü. Evet. Yaklaşık 3.5'tan biraz alt seviyede hidrofor çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi tekrar yükseliyor. Şimdi nerede duracak? Önemli olan bu. Durduğu yere dikkatle bakacağız. Evet. 3.5'ta durdu yaklaşık. Bir daha düşürelim. Evet, 3.4'te başlıyor. 3.5'ta duruyor. Bu çok az bir şey zaten. Şimdi bizim hedefimiz bunu 5'e çıkartmak. Yani 3.5'ta çalışmaya başlayacak, 5'te duracak. O şekilde ayarlamak istiyoruz. Şimdi basıncı arttırmak için bu ortadaki vidayı bir miktar saat istikametinde çeviriyorum. Şu anda yarım tur çevirdim. Evet, onu bir tur yapalım. Şimdi tekrar bakacağız. Üst basıncımız ne oldu? Evet, az önce üst basınç 3.5'tu. 3.4'te alt basınçtı. Şimdi boşaltıyorum suyu. Basınç düşecek. Evet, başladı. 3.4'te başladı yine. Evet, 3.7. Bir tur çevirdik. 3.7'ye çıktı. Şimdi demek ki onu bir veya iki tur daha çevireceğiz. Adım adım deneyeceğiz. Evet, bir tur daha çeviriyorum. Yarım tur oldu. Ve bir tur saat istikameti yönünde sıkıyoruz yani. Alt basıncı da görelim aynı zamanda.
Evet. Bu defa yaklaşık 3,5 gibi başladı. Bakalım kaçta bitirecek? Evet, bu defa 4'e kadar geldi. Bir tur daha çevireceğiz. Evet, gördüğünüz ortadaki vidayı yine bir tur daha çevirdim. Hatta iki tur yapayım ben. 1,5 ve 2 oldu şu anda. Tekrar bakacağız. Suyu boşaltacağız. Bakalım kaçta başlayacak pompa. Evet, daha yukarıda başladı bu sefer de. 3.7'de başladı. Kaça kadar çıkacak buna bakalım. Fişi çektik çünkü 4.7'den yukarıya bizim bu pompamız basamıyor. Maksimum elde edebileceği basınç 4.7 bar. Bu durumda pompayı fazla zorlamanın lüzumu yok. Ben de onun için bunu biraz daha aşağı düşürüp 4.2 gibi yapacağım. Onun için bir tur geri almak istiyorum.
Evet, şimdi 5 bara ulaşamayınca, pompanın gücü yetmeyince buna biz de pompanın etiketine baktık. Burada gördüğünüz gibi burada H-max zaten 45 metre vermiş. Evet, bizim bunu daha önce bakmamız lazımdı esasında. Bu H-max yani en fazla basabileceği yükseklik oluyor bu. Bu da en fazla 4,5 bar ediyor gördüğünüz gibi 45 metre. Dolayısıyla bizim bu pompanın 5 bara çıkması mümkün değil zaten. Daha önce söylediğimiz gibi 1 bar 10.2 metreye tekabül ediyordu. Dolayısıyla 4,5 bar bile etmez. Bundan dolayı bizim maksimum basıncı şimdi bu şartları göz önüne alarak tekrardan düşünmemiz ve buna göre bir değere ayarlamamız gerekiyor. Çünkü pompamızın gücü bu gördüğünüz gibi. Tabii bu pompanın üzerinde gördüğünüz gibi birçok bilgi var ve bu da yani şu gördüğünüz bilgi önemli bir bilgi. 45 metre H-max.
Daha önce göstermiştim aynı vidayı. Bu defa saat istikameti ters yönünde bir tur çeviriyorum. Şimdi ne olduğuna bakacağız. Fişi takıyoruz. Evet, şimdi öncelikle suyu boşaltıp takip edeceğiz. 3.8'e düştü. Her an başlayabilir tabi. Evet, 3.6'da çalıştı. Musluğu kapattık, tahliyeyi. Bir tur geri düşürmüştük. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Biraz önce maksimum 4.7'yi gördük. Evet, tam 4.5'ta stop etti şu anda. Ben bunu bir yarım tur daha düşürmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda zorlanıyor. Zaten 4.7'nin üstüne basamamıştı. Hatta bir tur daha düşüreceğim. Bir de öyle bakalım. Evet, düşürmek için saat istikametinin tersine bu vidayı döndürüyorum. Musluğu, tahliye musluğunu açtım. 4'e düştük. Evet. 3.6'da başladı. Musluğu kapattık. Şu anda bakalım nereye kadar çıkacak. Evet, 4'te bitirdi. Bunu bir daha tekrar edelim biz. Musluğu açalım. Açtık. 3.6 başlangıç. Kapattık. Evet, gene 4'te durdu. Evet, bir yarım tur daha sıkıyorum bunu. Şimdi bir deneyelim. Boşaltacağız öncelikle. Evet, tahliye musluğunu açtık. Evet, 3.6'da başlıyor. Bakalım kaçta duracak.
Evet, yaklaşık 4.2 gibi, 4.1 ile 2 arasında durdu. Bu bizim için yeterli. Bundan daha üstte pompayı zorlamak gereksiz. Üstelik son zamanlarda basıncı arttırmakta bayağı zorlanıyor. Fazla çalışıyor. Bu da elektrik sarfiyatını arttıracaktır. Ondan dolayı evet, 4.2'de ayarını bunun bırakacağım. Yalnız diferansiyeline bakmamız lazım nedir diye. Şimdi dolayısıyla tekrar tahliye musluğunu açıyorum. 3.6 idi en son başlama yeri. Şu anda bir değişiklik oldu mu onu görmemiz lazım. Evet, 3 yine 3.6. Yani 4.2 ile 3.6. Şimdi birazdan bir daha göreceğiz herhalde. Aynı olması lazım. Aradaki fark 0.6 bar. Yani bu 0.6 bar biraz az. Evet, aynı yerde durdu. 4.2 yaklaşık diye söylüyorum ama şimdi bu diferansiyel az, gördüğünüz gibi 0.6 barlık bir diferansiyel aralığı var. Bunun normalde 1.5-2 olması lazım. Şimdi bu diferansiyeli ben arttırmaya çalışacağım. Evet, şimdi diferansiyeli nereden ayarlıyoruz? Bakın şu gördüğünüz vida. Yine saat istikametinde sıktığımız zaman saat istikametinde bu diferansiyel artacak. Gevşettiğimiz zaman, yani saat istikameti tersine, diferansiyel azalacak. Şimdi bizim diferansiyelimiz 0.6 vardı. Arttırmamız gerekiyor. Bundan dolayı bunu saat istikametinde çevirip evet, bir tur bir yapalım. Evet, bir tur çevirdim. Bakalım ne oldu. Evet, tahliye musluğunu açtım. Bakacağız. 3.6 idi. Daha altına düşmüş olması lazım. Daha aşağılara. Beklentimiz o şekilde. Birazdan göreceğiz. Evet, 4.2 aynı yerde duruyor. Yalnız diferansiyeli çok düşüremedik. Bir daha deneyeceğiz. Biraz daha sıkalım. Evet, diferansiyeli biraz daha sıkarak arttırmaya çalışıyoruz. Yarım tur ve bir tur daha döndürdük. Bir daha deneyelim. Tahliyeyi açıyorum. Aşağıya düşmesini ümit ediyoruz. Göreceğiz. Evet, yine 3.6.
Evet, gördüğünüz gibi aynı seviyede durdu. 4.2. Şimdi diferansiyeli arttıramıyorum. 3.6'da kalıyor. Ne kadar ayar yaptıysak da bunun değişmeyeceği anlaşılıyor. Yani değişmesini de aslında çok da beklemiyorum. Çünkü ön gaz basıncını 3.5 yaptık. Ön gaz basıncını 3 yaparsam ben bunu 3'e kadar düşürme imkanım olabilir. İşte ise 3.1'e falan. Ama diğer yandan bizim şebekenin basıncına göre de çalışma yapmamız gerekiyor. Öyle olunca da şimdi burada şebeke vanası henüz kapalı. Bunu açacağız. Çünkü esasında biz şebekeyle su kullanıyoruz. Şebekeden. Sadece bizim hidroforumuz şebeke kesildiği zaman devreye giriyor. Dolayısıyla şebekenin basıncı da 4.8-5 aralığında değişiyor zaman zaman. Bunu 5 kabul ettiğimizde 5 bar olsa 1.5 ben olsun diye düşünüyorum. 3.5, 3.6 normal. Şimdi ben bunu 3'e çekersem bu sefer ön gaz basıncı bu defa da membranın patlamasına, daha kısa ömürlü olmasına sebep olacak. Diğer yandan membran patlayınca da tank zarar görüyor. Tabi diferansiyelin az olması da bu pompanın fazla çalışmasına sebep olacak. Ama zaten bizim bu hidrofor pompası sadece su kesintilerinde haftada bir veya 10 günde bir işte birkaç saat çalışıyor. Bunları ben değerlendirdiğim zaman bizim şartlarımızda bana şu anda diferansiyelin daha düşük olması bana daha uygun geliyor. Bunu tabii herkes kendi şartlarına göre düşünmeli ama normalde diferansiyelin olması gereken aralık 1,5-2 bar. Ve ayarı da az önce gösterdiğimiz şekilde oluyor. Ayarını yaptık tabii kısmen. Evet, biz artık bu şekilde kullanacağız. Şimdi şebeke vanasını da açıyorum ben. Evet, bu şebeke vanasını da açtıktan sonra buradaki basıncın yükseldiğini göreceksiniz. Şu şekilde. Evet, açtık. Yavaş yavaş yükseliyor. İşte bu şebekede su olduğu sürece, su basıncı olduğu sürece bizim hidroforumuz da gördüğünüz gibi bu şekilde boşu boşuna çalışmış olmayacak. Normalde şebekenin basıncıyla en üst katlara kadar su gidecek. Sular kesildiği zaman da bu defa yani burada 3.6 bar basıncı bu ibre düştüğü zaman hidrofor çalışarak yaklaşık 4.2 bara kadar bu sefer su basıncı arttırıp yukarılara su gitmesini sağlayacak. Evet, gördüğünüz gibi bizim hidroforumuz 4.2'ye kadar basmıştı. Şimdi bu yavaş yavaş yükseliyor. Daha da yükselmesini bekliyoruz tabi.
Evet, 4,5 barı buldu. Yavaş yavaş geçecek galiba. Tabii bu akşam vakitlerinde şu anda sular çok kullanıldığı için şebeke basıncı düşük ama daha sakin suyun kullanıldığı zamanlara baktığımız zaman bu 5 bara kadar çıkıyor. Biz de ayarlarımızı, hesaplarımızı buna göre yaptık. Bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi apartmana ait hidroforun su pompasının basmaya başlama ve durma aralığına da basınç şalterinden su basıncını hisseden bu basınç şalterinden nasıl ayarlayacağımızı göstermiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.